Bugün size ZOINCO Ice Turbo Manyetik Telefon Soğutucu Fan'dan bahsedeceğim. Yaklaşık bir haftadır ürünü iPhone on iki cihazım ile kullanıyorum. Normalde her şartta telefon ısınır ve parlaklık kısılıp performans düşüşü olurdu. Şu an P U B G oynarken yüksek grafik seçeneklerinde bile hiçbir şekilde parlaklık ve performans düşüşü, F P S droplar dahil hiçbiri olmadı. Çok hızlı ve güzel bir biçimde soğutuyor. Ben ilk defa soğutucu aldım ve beklentimin çok üstünde çıktı. Şunu söylemem gerek. Soğutucu cihaz Type-C ucundan bağlanıyor. Adaptöre ise standart geniş uçlu U S B çıkışıyla bağlanıyor. Cihazı kullanabilmek için yanına en az iki amper kalın uçlu U S B adaptör de almalısınız. Ben Qualcomm Quick Charge üç sıfır sertifikalı üç amper adaptör aldım. Üründen tam olarak verimlilik alıyorum. Size de tavsiye ederim. Bu arada ürün yeni. Fiyat olarak da uygun. Fiyat bilgisi vermeyeceğim. Çünkü siz aldığınız zaman fiyatta değişiklik olmuş olabilir. Sürekli oyun oynuyorsanız, e, telefonda da uzun ömürlülük ve akıcı oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız telefon soğutucu fana ihtiyacınız var. Bu ürünü tavsiye ediyorum. Ürün özelliklerinden kısaca bahsedeceğim. iPhone on iki ve üstü için MagSafe işlevini destekler. Diğer cihazlar için yapışkanlı manyetik plaka gönderilmektedir. Güçlü manyetik adsorpsiyona sahiptir. Hızlı ısı yayımı ve güçlü soğutma teknolojisi telefonunuzu üç saniyede soğutur. Türbin tahrikli fan ısı dağılımını hızlandırır, kuvvetli rüzgar ve düşük gürültü sunar. R G B renkli L E D ışık ile de muhteşem bir görünüme sahip cihaz çalışırken. Bu ürüne, e, zoinco nokta com, e, olan resmi siteden a-, aldım. Performans olarak güçlü cihazlar kullanıyoruz. Ancak gerek hava sıcaklığından gerekse de başka koşullardan, e, dolayı ısınmalar oluyor. Ve kullandığımız cihazın gücünden tam olarak faydalanamamış oluyoruz. Şu an için en iyi çözüm bu şekilde. Herkese keyifli oyunlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.